Bakan Şimşek, vergi kaçakçılarını ihbar edene tespit edilen vergi ve vergi kaybı cezasının yüzde onu tutarında ikramiye ödeneceğini belirtti. Yani Bakan Şimşek, e, Türkiye'ye davet edildi, ekonominin başına geçirildi, enflasyon canavarını durdursun diye hiçbir başarısı yok şu ana kadar. Hala enflasyon yüzde yetmiş seksenlerde devam ediyor. Ne kadar oldu hatırlamıyorum. Herhalde bir seneye yakın oldu değil mi? Fazla mı oldu yoksa? Yani hiçbir başarı görmedik. Enflasyon düşmedi. Hiçbir şey değişmedi. Bundan sonra ne olur bilmiyorum ama bir başarı yok. Şimdi e, e, kasada para kalmayınca bu sefer vergi, daha fazla vergi toplamamız lazım diyor. E bu da nasıl olacak? Herkes birbirini ihbar etsin diyor. İhbar ederseniz, ihbar ettiğiniz kişinin vergi e, borcuna kadar şu kadar, onun yüzde onu kadar size ikramiye vereceğiz diyor. Bu milletini ispiyoncu yapmaktır. Senin bunca maliye müfettişlerin var, var oğlu var. Sen bununla yapamıyorsun da herkes komşusunu mu ihbar etsin? Onlardan mı bunu bekliyorsun? Yani devletin imkanları çok geniş. İstediğini yakalar. Ne kadar vergi verdi, vermedi belli. Ne iş yaptığı aşağı yukarı belli. Milletin birbirini ihbar etmesi çok kötü sonuçlara yol açabilir. Adam düşünür, beni kim ihbar etmiş olabilir? Olsa olsa şu komşum der, ya da şu akrabam der, ya da şu arkadaşım der, ya da şu hasmım der. Gider çeker vurur icabında. Sen yaptın değil mi? O da sinirlenir, inadına ha ben yaptım ne olacak der. Halbuki yapmamış belki de. İnadına ha yaptım ne olacak der. Ondan sonra birbirlerini öldürürler. Bakın görürsünüz. Eğer bu yasalaşırsa, bilmiyorum bu bunun için yasaya gerek var mı da bir yönetmelikle de halledilmiş olabilir. Eğer bu yürürlüğe girdiyse, başladıysa, millet birbirini ihbar etmeye başlarsa bunun sonucunda cinayetler çıkar. Yani yüzde on alacağım diye adam canından olabilir yani.
Bu üç kuruş para için iç barışı bozmaktır. İnsanları birbirine düşürmektir, fitne fesattır ve toplumu şahsiyetsizleştirmektir. Komşunu ihbar edeceksin, arkadaşını ihbar edeceksin, ortağını ihbar edeceksin, hasmını ihbar edeceksin. Sürekli ihbarcı bir toplum. Suriye gibi oluruz. Şimdi Türkiye devleti Suriye'yi, yani bu daha doğrusu istihbarat bilir de bu bakan bilmiyor. Suriyeliler bilir. Suriye'de kimse kimseye güvenmez. Biz Mısır'dayken Suriyelilerle de kaldığımız oldu. Evimize Suriyeli talebeler de gelir giderdi. Bir Suriyeli bir Suriyelinin yanında konuşmaz. Şaşırırdık yani. Bizle konuşuyor, onunla konuşmuyor. Niye konuşmuyorsun dediğimizde o hizbi olabilir diyordu yani. Hizbul Ba's'tan, Beşar Esed'in partisinden. Yani herkes böyle muhbir olmuş yani. Yani mesela takside giderken kimse konuşmaz. Suriye'de. Takside kimse konuşmaz. Havadan sudan konuşur. Yani siyasi bir şey konuşmaz. Neden? Taksici Hizbul Ba's'tan olabilir ve gidip haber verebilir. Yani böyle bir güvensizlik var. Bu, bu toplum mutlu olamaz ki. Evinde yüksek sesle bile konuşamaz, komşusu duyar diye. Kendini ihbar eder diye. Böyle bir toplum olabilir mi ya? Şahsiyet kaybıdır bu. Toplum hep adeta toptan münafıklaşmış, toptan muhbirleşmiş, toptan işbirlikçi olmuş, toptan şahsiyetsiz bir topluma dönüşmüş yani. Şimdi bakan Suriye'yi bilmiyor olabilir. Bilenlere sorsun, dediğimin doğru olduğunu ona söylerler. Ve samimi bir dostu varsa bu işlerde anlayan, Arap ülkelerinin halini bir sorsun. İşte bu kafayla Arap ülkeler bu hale geldi. Herkes birbirini ihbar eden ispiyoncuya dönüştü. Senin bunca memurun var. Bu kadar bilgisayarlarla çalışıyorlar. Kimin ne aldığı ne verdiği de ortada. Zaten milletten fazlasıyla vergi alıyorsunuz. Zaten bir bardak alsak yüzde yirmi K D V alıyorsunuz. Yani siz böyle vergiyi daha çok nasıl arttırabiliriz derdine düşmüşsünüz de biraz da şu devletin israflarını ve hırsızlıklarını nasıl önleyebiliriz diye derde düşseniz daha iyi olur yani. Senin devletin içinde çok hırsız var. Öyle ufak paralardan bahsetmiyorum. Milyar dolarlar götürenler var.
Yukarıdakiler milyar dolar götürüyor. Biraz aşağıdakiler yüzlerce milyon dolarlar götürüyor. Daha aşağıdakiler birkaç milyon dolar götürüyor. Memleketi parça parça yiyorlar. Siz önce bunları bir halledin. Topladığınız vergi size yeter. Ve çok fazla vergi alıyorsunuz. O yüzden millet vergiden kaçırıyor. Biraz az alın. Millet bu kadar kaçırmasın. Adamın malının yarısına çöküyorsun adeta. Tam gösterecek olsa, bütün kazancını tam gösterse, yüzde kırkını ellisini alıyor elinden. E bu adam masrafları var. Bu, bu kar değil ki, bu gelir. Hepsi kar değil bunun. Yani millet devletin tayin ettiği vergiyi tam ödeyecek olsa, birçok esnafın söylediği, yani bize bir şey kalmaz yani. Zaten piyasa kötü. Zaten birçok esnaf siftah etmeden dükkanı kapatıyor. İnsanların durumu zaten kötü. Böyle bir ortamda bir de herkesi ispiyoncu yapacaklar. Adam zaten durumu kötü, zaten belki de intiharı bile düşünüyor. Borçları çok, ödeyemiyor. Her şey karman çorman. Adam belki de intiharı düşünüyor. Öyle bir durumda bir de komşusu kendisini ihbar etmiş olacak. Önce onu vurur, sonra kendini vurur ya. Yani zaten piyasa kötü. Böyle bir kötü dönemde bu laf mıdır yani şimdi? Siz israfı azaltın. Çok masraf ediyorsunuz. Masrafı azaltın. Hiç masraftan kısmıyorlar. Millet biraz daha vergi versin, biraz daha vergi versin, biraz daha vergi versin. Zenginlerden alın. Kurumsal firmalar, bunların zaten her şeyi evraklarda görünüyor. Onlara çeşit çeşit indirimler yapıyorlar. Onlara krediler veriyorlar. Neler neler yapıyorlar. Çünkü bunlar çok büyük zenginler. Öyle senin buradaki bir fabrikatör gibi değil yani. Senin buradaki fabrikatörün bakanlıktan içeri bile giremez. Ama bu dediklerim bakanla oturup çay içen, sohbet eden, yemek yiyen adamlar bunlar. Bunlar bakanlıktan her türlü imkandan istifade ediyorlar. Her türlü krediyi de alıyorlar. Vergi iptalleri de yaşanıyor. Tehir, tehirler de oluyor. Çeşit çeşit aklımızın ermediği bir sürü yollar var. Bu yollarla bu adamlar vergi mergi vermiyor. Sen tutuyorsun şuradaki gariban esnafı, yandaki komşusu ihbar etsin. Onun derdine düşmüşsün. Bunun sonu cinayettir, ben söyleyeyim.
Bunun sonunda adam onun ihbar ettiğini öğrenir. Eninde sonunda öğrenir. Eninde sonunda. Ya tahmin eder, bazen yanlış tahminde de bulunabilir. Gider yanlış yere bir insanı da öldürebilir. Ya kavga eder, yaralamalar olur. Bunun sonu kötü yani. Bakan böyle konuşuyor ama sonunu düşünmeden konuşuyor.